Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bugün Çerkezköy'den kalktık. Global World Aygün Gayrimenkul olarak seslerim geliyor mu size onu da bilmiyorum ama Edirne'nin Süloğlu ilçesinin Sülecik e, mahallesine geldik. Arkamda gördüğünüz arazi on dönüm. Önümüz yol. Yaşar Bey size bu şekilde göstersin. Kameramanım bugün ortağım Yaşar Bey. Daha önce oğlu Kenan Bey ilgileniyordu. Bu arkadaşlarımız da müşterilerimiz aynı zamanda bölgeyi geziyorlar. Ee, Hakan abim turist gibidir. Abiler hepsi yöneticidir. Onları da size tanıtmış olayım. Arka tarafımız Mera'dır. Burası on dönüm. Edirne'ye bağlı Süloğlu, Sülecik mahallesinde. Önümüz kadastro resmi yol. İşte gördüğünüz gibi çiftlik evleri var. Üzerinde bulunduğum tarlamız tek tapudan oluşuyor. on dönüm. Arka tarafımız Mera. Mera'nın arka tarafında baraj var. Barajın bitiminde de Edirne'ye bağlı Edirne'nin e, sanayi sitesi var. Bu bilgilere zaten Adaparsel'e girdiğiniz zaman ulaşacaksınız arkadaşlar. Biraz fazla güneş var bugün. Şimdi buradan zaten geri döneceğiz. Tekrar Edirne'nin e, bir farklı bölgelerini de gezeceğiz bugün arkadaşlar. Gezdiğimiz her yerde video yapamayacağız ama bugün bu bölgede çalışmamız sürecek. Birkaç tane daha yer göreceğiz. O videolarımızı daha sonra sizlerle buluşturacağız inşallah. Ben bu videomu biraz kısa kesiyorum. Çünkü yer çok güzel. Bir şey anlatmama gerek yok. Zaten görüyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.